Tüm insanlığın ortak olarak paylaşacağı başka bir miras daha var. O mirasın adı da milli ekonomi modeli. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Milli ekonomi modeli dünyada tek bir insan aç kalmasın diye yazılmış modelin adıdır. Peki dünyada bir tek aç insan kalmaz ise kavgalar sebebini kaybetmiş olmaz mı? Olur. Bugün işte bizim ülkemizde Suriyeli mülteciler var, Afganlı mülteciler var vesaire. Niye geliyorlar bunlar? Ülkelerinde kavga var. Niye geliyorlar bunlar? Birileri karınlarını doyuruyor. Şu maksat, bu maksat, o maksat fark etmez. Ama herkes yerinde karnını doyurursa, kavgaların sebebi ortadan kalkarsa ki bu kavgaların sebebini ortadan kaldıracak olan mirasın adı milli ekonomi modelidir. O zaman arkadaşlar Haydar Baş hocamızın mirası kıyamete kadar geçerlidir.
Ve bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, işte şu son dönem yaşadığımız, daha öncesinde yaşamadığımız, rastlamadığımız felaketler aslında hocamızın tarif ettiği zifiri karanlığın ne kadar derinleşmekte olduğunu bize gösteriyor. İşte sınırlarımızdan her gün giren savaşçı Afganlar, Suriye'den Esad'ın tekrar hakim olmasıyla oradan kaçıp gelen savaşçılar bu ülkenin şu an içerisindeler. Hani yüzde on yabancı var ya bu ülkede. İşte onların içerisindeler. Sınırlarımızda işte Bulgaristan, Yunanistan, Romanya dört yüz tane Amerikan tankı konuşlanmış bekliyor. Yani kuşatılmış durumdayız.
Bir siyasi partiyi güçlü kılacak bir fikridir, projesidir. Kimse bizim elimize su dökemez. İki, o partiye gönül veren, destek verecek, omuz verecek insanıdır. Menfaat olduğunda menfaat etrafında toplanan insanlardan bahsetmiyorum. Kuru, kuru kalabalıktan bahsetmiyorum. Fedakarlık yapmak üzere gelen, omuz vermek, yük kaldırmak üzere gelen, kendini düşündüğü için değil, vatanı, milleti düşündüğü için gelen insan. O anlamda bizim sahip olduğumuz insan birikimi, insan mirası hiçbir siyasi partide yok. Bir diğer şey daha var arkadaşlar. Bizi farklı kılan ve güçlü kılan genel başkanımız. otuz yaşında birikimli, konuştuğu her insanı etkileyen bir genel başkana sahibiz. Hemen karşımızda genel merkezimiz var. Şimdiye kadar bazı partilerin genel başkan yardımcılarını, bazı partilerin milletvekillerini ağırladık. Birlikte görüşmelere katıldık. Gelen hemen hemen herkes, hemen hemen değil herkes, ya vallahi biz böyle düşünmüyorduk buraya gelirken.
Yani Haydar Hoca'nın oğlu olduğu için Haydar Hoca'ya vefa duygusuyla işte emanetçi olarak seçtiler. Bunu itiraf edenler oldu. Şimdi iki saat oturduk, sohbet ettik diyelim bir milletvekiliyle, bir partinin genel başkan yardımcısıyla. Dedi ki valla ben itirafta bulunmak istiyorum. Buraya gelirken böyle donanımlı, böyle yetkin, konulara hakim, kendine özgüveni yüksek ve her konuda bilgisi olan, birikimi olan, inanmış bir liderle karşılaştım. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben dedi bu gözlemimi, bu izlenimimi gittiğimde genel merkezimize, genel başkanlarımıza da taşıyacağım. Ben burada bir liderle oturup sohbet etmekten mutlu oldum, onur duydum diyerek buradan ayrıldı.
Peki görüşelim hadi. Seni sevmem yok.
Bu ülke hepimizin. Bizim biz nasıl çözüleceğini biliyoruz.
Allah razı olsun. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bekleriz her zaman. Yerimiz var.
Hayırlı olsun yerinize.
Bekleriz inşallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.